Aa, ya götürelim pasta yiyeceğim işte.
Pasta bu.
Aa, gel oğlum gel.
Kesivereceğim dur.
Anne.
Şunu ömür ben sana.
Torunun ne diyor bak.
Alim de ya. Bay bay öpücük de ya.
Alim diyor. Oğlum bay bay yap hadi. Bay bay yap. Kıvanç. Neredesin? Bay bay yap bay bay. Hadi gel. Şşt. Junior. Ne yapıyorsun? Baygun bakışlı. <laughs>
Gel. Bak. Çekelim kızım. Al.
Aa. Yemeyeceğim de ben götüm de ya. <laughs>
Hadi ye ye alacaksın.
Ben hiç zannetmiyorum anne. Ben götüm ben yemem de ya.
Gel.
Al al bak.
Abi bunu abayı ver. Bak öpecek. Abayı ver. Öpecek baba. Aba de bak.
Aba diyeyim. Abasını götür ya. Evet abasını kek götür ya.
Aba de.
Aba de ya. Çağır oğlum çağır.
Çağır.
Aferin benim oğlum.
Aba de değil mi? Ablayı çağır ablayı çağır. Aba de bakalım oğlum.
Pasta diye bulur musun?
Aba. Abla.
Hayır.
Abla diyor oğlum abla diyor. Ah benim. Şşş, gel oğlum gel. Öpem oraya gitme.
Bir tane vardı ya.
Üst cız. Gel oğlum buraya gel. Orası cız. Ah. Buraya gel. Bu tarafa gel oğlum gel. Cız cız. Heh. Aa, orası cız.
Şşt, Ege yapma oğlum.
Hoppa. Aa, ekmek atıyor kız kekleri yere.
Yemez.
<laughs> Şşt.
Karnı tok onun çünkü.
Tosunum ne yapıyor oğlum? He? Ne yapıyor oğlum? Bay bay yap bakalım abi dayıya. Bana yap gel. Bay bay. He oğlum attı gitti.
Yemez yemez, boş ver.
Gel. Ah benim bir tane de burada var. Gel kız. Ay kuşları kopmuş annemi. Oğlum grasiler. Aa vallahi atagı anne.
Atla. Kuşur anneyle.
Anne düşürecek anne.
Cuma'yı alsın bana.
Oğlum koy yere go.
Ha verim oğlum.
<laughs> Ay ne yiyorsun kız? Çiçek mi yiyorsun? Telefon iste ya. Telefon iste dayı telefon.
Al kızım. Yeter mi oğlum yeter be. Yeter mi kızım?
Şey de go. Kıvanç da go.
Herkes vereyim mi?
Kıvanç da go. Çatal kızım.
Çatal çatal.
Oğlum sen yiyecek mi? Ben yemem miyim der şimdi.
Mama.
Yiyecek mi oğlum?
Mama da yeter gel. Alim.
Evet. Biz torunları seviyoruz, yeğenleri seviyoruz biz. Oğlum gel. Dayı burada bak dayı. Gel oğlum gel.
Hadi git. Herkes vereyim mi? Anne Cuma değil mi?
Hadi gidelim. Dayı gidiyor oğlum gel. Dayı gidiyor oğlum.
Gel gel.
Dayı diye bak.
Anne al.
Gel oğlum gel. Aa, cız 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 cız.
Gel oğlum git lan gel. Gel sana gidelim gel sana gidelim.
Gel uşağım gel.
Sana gidelim gel. Abu, ay. Hoş. Oo.
Nereye gidiyorsun anne?
Ne bileyim ama. Patates bak.
Bak bak oğlum. Anneannesinin resmi çekeyim gel.
Gel.
Hoş geldiniz Selda Hanım.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok.
İyi. Resimlerimi almaya geldim.
Bak bundan iki tane var.
Evet resimlerini göster bakalım.
Kargolarım.
Anne bundan iki tane var.
Toplaya toplaya geldim kargolarımı.
Kaç tane resim aldın? Evet arkadaşlar bakın 216 tane
216 tane.
Bundan iki tane var.
resim çıkarmışlar.
Bundan iki tane.
Ne kadar tuttu Seda bunların maliyeti?
98 lira.
Ha.
Eve kargo ücret, kargo istediğim için de 111 lira tuttu.
Ha.
Ondan iki tane.
Çok güzel. 216 tane resim 90 liraymış. 100 liraymış.
100 lira.
İyi güzel. Hani o kadar şey olmasa demek kız kardeşimiz. Bakınız. Simay'a hamileyken. Simay burada şimdi. Simay'cığım.
Bakın bu da benim kardeşim.
Ne kadar olmuşsun? Oo, az değil. Reklamlara da girmiş burada mübarek.
Ya Özgün öğretmenim.
<laughs> Al kızım. Ay. Evet şunu göster, şunu göster. Aa, Simay'ın babası. <laughs> Simay var kucağında değil mi?
Evet benim.
Simay sen ne zaman büyüdün böyle?
8 sene önce.
8 sene oldun be.
Ama tabii İsmail 8
Evet.
Ana burası neresi?
yaşında.
Ben buraya söyleyeyim.
Evet resim bakıyoruz şu an.
En sevdiğine değil ya Bartın.
Annen nerede? Annesi, anne neredesin? Annem torunların diğer oğlan torununa.
Bundan da iki tane.
Bundan da iki tane.
İki tane.
Hacer anne
Evet. Annem burada. Anne buradasın bak. Gelsene torunların yanına.
Bundan da iki tane var.
Ha. İyi güzel.
Ver beni.
Bundan ama emin olam dur.
Bak bakayım.
Çünkü <laughs> o Simay'ın çok güzel bir resmiydi.
Hani bakalım Simay'cığım hangisi kızım kız? Oo, Simay'ın ilk resimlerinden. Simay bakalım gel Simay senin gösterelim buradan. Bak buraya. Evet Simay'ımız ve şu anki hali.
Böyle. <laughs>
Evet, evet. <laughs> Aynen öyle.
Onu TikTok'ta ben çekmişti anne.
Çektin mi? Oğlumuz geliyor. Oğlum. Gel oğlum. Gel elimi tut gel. Gel. Ver elini ver. Yemeyeceğim mi? Cız cız ona cız cız. Cız oğlum gel.
Ege hayır oğlum.
Gel buraya oğlum gel.
Emin oldum tamam.
Gel. Var mı?
Var.
Var.
Böyle olsun diye böyle yaptım.
He, Simay bu değil mi?
Hayır Ege.
Ha Kıvanç. Ben bakayım. Aa, oo, evet biziz. Karabük hatırası. Bu Karabük'e gitmiştik.
Bak bundan da iki tane var.
Karabük istasyon. Var mı bunun iki tane?
Var. Dur.
Ha.
Var. Ondan da iki tane var.
İyi ondan iki tane olması iyi. Çünkü biz çıkar.
Ondan bir tane var.
Gerçi benim bu benim internetten çektik bizim vardı bunda.
Bende de vardı.
Ha. Evet.
Emin olalım da.
Abla diye bak Simay. Simay bak. Abla de ya.
Aferin. Alim de yine ver.
Var var ondan da var.
Hayır.
Abla.
Alime ver.
Ah benim oğlum. Ne götürüyor? Lan ne yapacaksın sen bunu düşerse uşağım düşerse.
Aa bu da benim. Bakın burada kardeşim 1 yaşına girmişti ben.
Oraya koyma lan. Oraya koy bak. Oraya koy oğlum bak. Masaya git bak o.
Bakın.
Ha? Oraya git. Aferin sana be.
Anne göstersene yayına.
At totoşum benim.
Albüm. Onu da sevindim. Nice güzel
Evet.
Bakın burada benim kardeşim 1 yaşında, ben 7 yaşındaydım.
anılarınız olsun. Yine bekleriz.
O geçen yıl bu. Yo hayır kızım bu sene.
Aha.
Sen 7 yaşındasın zaten bu yıl yine.
Ben şimdi 8 yaşına giriyorum.
Daha çıkmadı. Daha 8'e girmedi. 2021 8 8
Giriyorum işte.
Hı hı.
2013 2013 doğumlusun sen.
Bak bundan da 2 tane. Bu da Yağmur işte. Yağmur'a karnı girmiş.
Anaokul karneyiz.
Ay Simay bu kim?
Ha?
O kim?
O Ebru teyzem benim.
Ay senin Selda abayı, anneyi <laughs> manevi kız kardeşi. <laughs>
Bakın ben de buradan annemin suyuna binmişim.
Evet.
Bundan 2 tane var ha.
Resimlere bakıyoruz bugün.
Bitti.
Koyduk mu bundan?
Ha, koyduk.
Hakan bundan da veren mi?
Varsa go. Go. Nasılsa bir işe yaramayacak ikincisi. 216'dan fazla mı var bu resimde?
Bu da benim arkadaşlarımdı.
216 tane var. Ben aynı resimden 2 tane atmışım.
Birinci sınıftaki arkadaşlarım.
He.
Flash'tan çekip çekip attığım için hangi resmi attığımı bilememişim.
İşte bak. Aa.
Bak şundan da 2 tane var.
Hanginden? Aa iyi. Olması iyi. Go buraya. Daha iyi.
Maşallah.
Bizim için daha iyi. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Gel oğlum gel.
Bundan da iki tane var.
Gel anne neredesin? Torununun yanına gel.
Koyduk ama.
Senin torununu çağır ya.
Koyduk anne, koyduk.
Bak pasta varmış kızım.
Yiyeceğim.
Yiyeceğim de. Koy hadi. Alim dayı nerede? Evet.
Ay bak.
Resimlere bakıyoruz bugün arkadaşlar. İnternetten çıkarma resimler. Bu kadar. Bu güzel olmuş ama bakın. Yani
Bakın bu benim 7 yaşına girdiğim şeyler.
evet bu sene kızım.
Doğum günümüz.
Evet.
Pasta Mustafa.
Ağustos ayında. Simay.
Aynen öyle.
Ne yapıyor oğlum gel.
Bundan da iki tane var.
Gel.
Evet, şundan da 2 tane var.
Ha. Ben bakmadım detaylı.
Bundan bir tane var. Oh!
Bunu da atayım resmi bakalım.
Ay.
Bu Ege.
Kıvanç Ege.
Ben Ege de diyorum.
Ha. Oğlum ne yapıyorsun?
Sen. Hep beraber.
Kıvanç. Ne yapıyorsun?
Eski telefonum.
Gel yanıma gel.
Ben. Oyo.
Evet.
Şuradan Simay bir tane vereyim sana.
Gogo evet. Var mı ondan?
Var. Ya aynısı var da öyle resim var ama.
Ha, deniz kadını. Nerede göster bakayım o resmi ver bana ya. Tam fotomontajlık şey, fotomodel ya. Fotomodel. Aha ay.
Deniz çok soğuktu. Ben zor girdim oraya.
Amanın. Al, oraya koy bak.
Bu da benim şeyimdi. Yerli malı şeyim.
Geçenler çekti sen bunu.
Yerli malı.
Şey Ankara'ya gittiğimizde.
Pembe pembe gittim vallahi.
2-3 gün. Yani bugün bir hafta ve resimler elimizde.
Aa, bundan bir tane daha var mı ki? Çok merak ediyorum ya.
Vardı.
Go bakalım kenara onu.
Bunu kenara koyayım çünkü var gibime geliyor benim de.
Hı.
Evet.
Bundan da iki tane var.
Bundan da var gibime geliyor.
Bundan da iki tane var.
Evet, bundan da 2 tane var. Tam emin değilim.
Bundan bir tane var. Bir tane var.
Go kenara öyle bak.
Evet. Emin olamadıklarım bakalım. Samet bir tane mı vardı acaba?
O kim?
Açeli.
Hangi açelya?
Zaten sen onu görmedin.
Ben tanımıyorum. Ben Hacer ablanın kızlarını dersen onları tanıyorum da onu şey tanımıyorum.
Ben hiç görmedim hem de. Bakın ben ilk benim kucağıma aldı.
Ay Simay ama.
Bak bu <clears throat> bu Sima'yı ilk kucağına verdikleri gün. Bu da Kıvanç Ege'yi ilk kucaklarına verdikleri gün.
Ha. Hani ay ikisi bir anda.
Ben Kıvanç Ege, ben Kıvanç Ege.
2019 ve 2013 yılındaki çocuklarının hatırası.
2013.
Aha bak bir tanesi burada. Gel oğlum. Gel gel.
Anne.
Gel uşağım gel. Nereye bakıyorsun? Gel oğlum gel. Anne burada, anne gidiyor gel.
Anne gidiyor gel.
Hatta daha bitmedi.
Anne gidiyor.
Adayı da çektiydik evet.
Gel.
Dur.
Gel. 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 Gel.
Bir saniye Simay.
İnanmaya vallahi.
Üst üste verme.
Gel oğlum vallahi gitti. Şş, Simay. Bu Kıvanç çok akıllı, hiç inanmaya bir şey ga. Neden inanmaya bu? Sen kaynaya mı çok?
Bir dakika Simay, hızlı hızlı verme.
Bak hızlı hızlı verme diyor anne.
Bak burada bir tane. Bundan iki tane var.
Ondan da iki tane var. Koy şuraya.
Şundan bir tane. İki tane.
İki tane.
Anneannenin yanına gidelim bakayım. Anne! Anne ne yapıyorsun anne?
Ben böyle.
Evet annem gel torunun yanına oğlum. Evet.
Gel. Seda kaçıyor amanı bol Seda.
Hadi git bakalım. Nereye gidiyorsun lan?
Seda geri geri.
Nereye gidiyorsun?
Gel lan.
Hadi git git.
Bundan iki tane var.
Seda.
Şşt, nereye gidiyor?
Hayır.
Hakan.
Orası cız cız. Üf üf. Hadi git bakalım.
Bak bunlar
Anneanne yanına git.
Hakan başı yazmaya aldı.
Aa, anneanne olmaz olmaz.
Gel. Gel.
Ben buradan başlayayım.
<laughs>
ya.
Ben de korktum.
Nereye gidiyorsun?
Buradan var mı tane?
Bana öyle öyle sorma. Ben öyle öyle yapamam.
Bak.
Var mı?
Ne yapıyorsun? Gel oğlum gel.
Ben böyle kafama göre bakacağım.
Gel.
Zorla.
Yazmadan korktu.
Ya bana albümü verir misin?
Yazmayı çıkardı.
Biraz.
Yazmasını değiştirdi <laughs> Kıvanç. Anne yazmadan şey yaptı değil mi?
O zaman şöyle yapalım. Bak bak bak.
Gel oğlum gel.
Var.
Neredesin? Ah yeni ayakkabılarını giymiş. Yeni ayakkabılarını ve uşağım. Aa, abi oğlum ve.
Ne?
Er. Ve uşağım be.
Cücük.
E oğlum. Ve mi sağa bak. Ver oğlum ver. Ver bakayım bana ver. Dayını ver. Aferin benim tosunuma. Ah gitti. Ah. Ah gitti. Ana. <laughs> Tosunum.
Hakan dayı.
Efendim canım.
Ege'sin hayvanlarını izliyor.
İzliyor mu?
YouTube'dan.
Kıvanç. Şşt. Oğlum. Ne izliyorsun?
Açıyor telefona. Aye. Aye. Mü, aye.
<laughs> Alim dayısı da burada. <laughs> Kapının ağzında durma Kıvanç. Gel oğlum gel. <laughs>
Al.
Dayı de, dayı de, alim de, alim de. Alim de.
Sensin Alim.
Alim de, alim de. <laughs> Dayı diyemedi, alim de ya.
Alim mi?
Ay yeni ayakkabıları çok şıkmış.
Üçünün kafasına denk getiremedi.
<laughs> Kimin kafasına?
Alim.
Hayır dayı.
Nerede Alim?
Ha, getirdi.
Nereye gidiyor? Bak kız.
Dur. Gel. Hadi kaçma.
Mama mı yiyecek?
Evet, top oynuyorlar evde. Handball oynuyorlar. Handball. Kız ay, lambayı kırası yukarıda anneanne yüzü.
Lamba yapmak yok.
Ana.
Hadi.
<laughs> Şşt, Simay. Ne düşünüyorsun bu işlerde?
Ne konuda?
Nasıl top oynuyorsun?
Güzel.
Ali topu at. Alime topu at. <laughs>
Lan çocuk buraya gel.
Ha. Aa. Kız yavaş.
Yakalayamıyor ki. <laughs>
<laughs> Allah. Ha.
Hadi.
Baba dedi yere bak. Bakalım ne yapıyor?
Karnına çok güzel oynuyorsun maşallah.
Hayır, şu an bitmedi.
Esra, bunu kazanma ya.
Kıvanç ne yapıyor?
Beyaz gele.
He? Hamurcu teyzenin torunları gelmiş. Hamurcu teyze torunların gelmiş.
Ha. Evet.
Ne düşünüyorsun bu kadar torunların? Ah alaka ağzı burnu bak lan.
Ne yapıyorsun?
Aa benim ağzı burnu bütün çikolata yapmış.
Anne elini sil, sil anne.
Buraya gel lan. Sen arkadaşın ey bak.
<laughs> Göster oğlum.
Ey.
Ensesi nesine.
Sen ıssız diye.
Göster göster hele. <laughs> La gel.
Issız basın.
Ne oldu?
Eyvah. Elli sen gidiyoruz gel. Hadi yere gidelim.
Eyvah.
Hadi gidiyoruz yere. Gel elleri.
Ellerindesin ellerinden ne? <laughs> Hadi gel gidiyoruz Kıvanç gel. Hadi gidiyoruz gel.
Oğlum gel, gidiyoruz gel.
Abucu bak.
Kapatıyor annem çorbasını. Kıymalı tarhana çorbası yaptı annem bugün de. Torunları için. Hadi bakalım. Selda'cığım yemek mi yediriyorsun?
Evet, ne yapacağım ben?
Kıvanç. Patika mı yiyor lan? Şşt. Kıvanç. Bak bir tane köpek yine olmuş. Gördün mü? Oş oş de.
Gel diyor sana, buraya gel diyor.
Ha?
Tamam lele bak kızım ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Ha.
Mama aa. Ama.
Gördün mü? Bunu istedi yani.
<laughs> Şşt, hadi yiyecek mi?
Oldu mu? Hadi yiyelim.
Ha?
Yok.
<laughs> Hadi bakalım ye. Tosunum.
Sen ye.
Ağam senden yiyecek o.
Evde Samet'ten ye.
Allah Allah. Hadi bakalım ye. Alim dayı çolak yiyen ben.
Uçak geliyor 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 geliyor. Oo.
<laughs> Bak yedi maşallah.
Ba.
Alimden yiyecek. Ben de değil.
Bu çocuğun akıllı bakasana.
Ha, hadi bakalım. Aferin benim oğluma. Bir bakalım.
Anne. Bu nasıl
Soğuk değil mi?
Şey üfle üfle.
açma yapabilir?
Zahya yedi bak.
Ben mi yer ye?
Böyle yapıyorsun.
Sen de mi yiyeceksin?
Pati annen ye Sevda.
Anne bir bak.
Yemeği, ha. Evde de yemeği Samet'ten ye.
İsim aa duysun.
Hadi bakalım.
Belki Samet gelmiş.
Oo.
Alim dayı.
Gene yok.
Mamanı ye ilk önce.
Hmm.
Bum bum iste ya.
Al oğlum.
Nasıl çıktım ha?
Annem torunlarından gidiyor. Hadi gene görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gidiyorlar. <laughs> Kız kardeşim gitti, torunlar gitti.
Hayır, onları
Annem şimdi biz inekler kaldı değil mi anne?
Evet, pazarı yaptık.
Ha.
Gezdik, kerttik, çaycumayı.
Evet baba, şimdi inekler kaldı baba.
Şimdi inekler var, nasıl karnımı doyuracağım.
Bakıyorlar bak ineklerde.
İneklerimiz bakıyorlar. <laughs> İnekler bakıyorlar.
Evet.
Şimdi ineklerimizi getireceğiz. Torunlar gitti. Pazarımızı yaptık. Kısa bir bloğumuz böyle torunlar geldi gitti derken, işlerimiz derken bir günümüz böyle geçti değil mi anne?
Geçti.
Hava bugün çok sıcak, ılık değil mi?
Nasıl çatı olmadı mı?
<laughs>
Dur bak bak. Ağzına maske.
Bugün hava şeydi, sıcaktı. Gerçekten hava şey yani. Gene bir tren geçiyor. Kara tren geçiyor gene. İneklerimizi almaya geldik değil mi anne? Gel, gel, gel. Geliyor bak. Geliyor anne. Gel. Karnları doymuş bak, otlamışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Geliyorlar. <laughs> Geliyorlar bizim uşaklarımız. Evimizi gülü bunlar, gülü. Bunlar da evi bir ferdi. Bunlar da bir geçim kaynağımız. Kendi geçim kaynaklarımız bunlar arkadaşlar. Bakın. Günlük işlerimiz böyle devam ediyor. Köy işi, yeğenlerim geldi gitti. Güzel bir vlogumuz böyle devam ediyor arkadaşlar. Çimenlerin içinde güzel bir alan. Bu alana ev olacak diye biliyorum ben ama olur mu bilmiyorum şu an. Hadi bakalım. Geliyor hadi anne. Bana istesem onu anne. Heh. Hadi kızım gel. Hadi. Otlaya. Kara kızım benim. Otlar da kurudular artık. Onlar da ot demek tatlı.
Arkadaşlar ineklerimizi almaya geldik. Yolumuza devam ediyoruz şu an. Annem ve babam arkadan getiriyorlar ineklerini. Ben de önden gidiyorum. Lokomotif önden gider değil mi? <laughs> Tren az önce gitti ya. Öyle gideceğiz. Annem konuşan geliyor. Kar yağmayacak diye annem. Yavaş yavaş. Şimdi evimize gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Bakalım daha neler olacak. Gün biter, işler de biter. Zonguldak'ta bir gün vlog kısa öz böyle gidiyor. İzlemede kalın. Çaycuma pazar videosu gelecek. Çaycuma'da çok güzel vlog çektim. Esnafları gördüm, tanıyormuşlar bizleri. Alışveriş yapan ablalar, teyzeler, abiler bizleri hepsi tanıyormuşlar. Bizleri izliyormuşlar. Selamlarını gönderdiler sizlere. Takip edin dediler. Mutlaka izleyin. Vloglarım çok güzel. Kendi ilçemde tanınmam benim için çok büyük bir ayrıcalık. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Vallahi biz hani olduğumuz gibi, görüldüğümüz gibiyiz. Ne olduğun gibi görül ya da görüldüğün gibi ol. Aynı o hesap. Gerçekten bu bize çok mutluluk. Özellikle ben bu kadar olacağımı zannetmiyordum. Tanındığım için ayrıca bir mutluyuz. Kendi şehrimde, kendi ilçemde tanındığım için her kesim olmasa da o kadar çok kişi gördüm. Demek ki bayağı bir kitleye hitap ediyorum. İyi ki varsınız. İyi kilersiniz. Teşekkür ederim bizleri izlediğiniz için. Daima izleyin, abone olun, çevrenize bizleri önerin arkadaşlar. İneklerimizi sizden birlikte evimize kadar götürüyoruz işte. Her gün günlük işler böyle devam ediyor. Mutlaka izleyin. Bizim vloglar böyle devam edecekler arkadaşlar. Bakın arkamızda. Ablam ve evlatları gelmişler. Çaycuma değil mi abla? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neresi Kankaya? Dereli Köyü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizleri görmeye gelmişler buralara kadar. <laughs> Anneciğim gelsin takipçilerin yanına.
Ama şey ben
Olsun olsun. Gel. Annem ahırdan geldim de annem.
Annemi görmeye gelmiş hadi. Annemi de.
Siz deyin kendiniz. Siz söyleyin.
Biz Hamurcu teyzeyi görmeye geldik.
<laughs> Allah razı olsun. Çok mutlu olduk.
Seviyor, onu görmeye geldim.
İyi ki varsınız. Biz valla görüldüğümüz gibiyiz. Ah şu virüs olmasa daha ah ne kadar.
Siz doğal insanlarsınız.
Hepimiz aynıyız virüs.
Evet, doğal.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Hepimiz de koyacağız. Hepimiz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ ol, sağ ol.
İyi ki varsınız hemşerilerim.
Sen de, sen de.
Allah razı olsun. Evet. Takipçilerimiz bizi selamladılar. Biz de onları salavatlıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hadi iyi akşamlar. Siz de iyi bakın.
İyi akşamlar ablacığım benim, kardeşim benim. İyi akşamlar. Hayırlı görevler olsun sizlere. <laughs> Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Hava karanlık çıktı ama. Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan.